Evet, merhabalar arkadaşlar. Bu dersimizde, bu videomuzda sizlerle H beş P ile aritmetik işlemlerle ilgili bir içerik türü oluşturacağız. Aritmetik quiz içeriğini anlatmaya çalışacağım. Bu içerik türüyle toplama, çıkarma, çarpma ve bölme işlemleriyle ilgili otomatik sorular oluşturabilirsiniz. Bunun haricinde bir bilinmeyenli denklemler de oluşturmak mümkün bu uygulamamız ile. Denklemler basit, orta ve ileri düzey olarak seviyelendirilmiş durumda. İçeriğimizi oluştururken bunları göreceğiz. H beş P sitesine girip login diyerekten kullanıcı hesabımıza giriş yapıyoruz. Kullanıcı hesabına giriş yaptıktan sonra try out H beş P linkine tıklıyorum ve oluşturabileceğim içerikleri bana gösteriyor burada. Bakalım, aritmetik quiz burada maalesef yok. Ne yapıyorduk? Daha önceki videomuzda da göstermiştik. Burada listede olmayan bir içerik türünü de yine oluşturabilmemiz mümkün. Bunun için ilk önce e, download kısmına gidiyorum. Download kısmına gidiyorum. Buradan e, indireceğim içeriği, orada kullanacağım içeriği seçiyorum. Arithmetic Quiz. Şuradan Reuse kısmına basarak e, H beş P dosyasını bilgisayarıma indiriyorum. H beş P dosyasını bilgisayarımıza indirdik. Daha sonra tekrardan içerik oluşturma sayfasına gidiyorum. Evet, buradan upload kısmına geliyorum ve bilgisayarıma kaydetmiş olduğum aritmetik quiz dosyasını seçiyorum. Use diyerekten de dosyayı yüklemiş oluyorum. Dosyam yüklendi ve başkasının oluşturmuş olduğu aritmetik quiz içeriğine ulaştım. Bunu kendime göre değiştirebiliyorum. Toplama ya da e, basit dört işlem yapalım diyerekten bir başlığımız olsun. Şurayı da Türkçeleştirelim. Bu çarpma sınavlarını olabildiğince hızlı çözün demiş açıklama kısmına. Biz de diyelim ki işlemleri olabildiğince hızlı yapın diyerekten bir açıklama yazalım. Buradaki quiz type dediği kısım e, oluşturacağım içerikle alakalı. E, dört işlemle ilgili ise aritmetik operasyon quiz kısmını seçiyorum. E, bir bilinmeyenli denklem e, oluşturmak için de linear quiz'i oluşturuyorum. Buradan toplama, çıkarma, çarpma ve bölme işlemlerini oluşturabiliyorum. E, bu uygulamanın tek dezavantajı da bir içerik içerisinde dördünü birden kullanamıyoruz. Ya toplama, ya çıkarma, e, ya çarpma ya da bölme yapabiliyoruz ancak maalesef. Onun için her yapacağım e, işlem için ayrı bir içerik oluşturmam gerekiyor arkadaşlar.
Burada max number of questions dediği en fazla soru sayısı. Bunu artırabiliriz. on tane diyelim. Çünkü soruları otomatik oluşturacağı için orada bir sıkıntımız yok. Buraların çoğunu Türkçeleştirmiş zaten. Türkçeleştirmeyen kısımlarda e, siz Google Translate'i kullanarak ya da bildiğiniz kadarıyla Türkçeleştirme imkanına sahipsiniz arkadaşlar. Evet. Oluştur diyelim, save diyelim. İçeriğimiz oluşturuldu ve başlat dediğimiz zaman çözmeye başlıyoruz. üç, iki, bir geri sayıyor. Ve sorular geldi. on altı artı seksen bir diyerekten bu şekilde soruları cevaplamış oluyoruz. Şuradan edit diyerek farklı içerik türlerinde e, gösterelim. Evet. Toplama, çıkarma, çarpma, bölme burada. Bunun haricinde bir bilinmeyenli denklem, basit düzey, orta düzey, ileri düzey şeklinde gösteriyoruz. Buradaki Enable Fractions kısmı kesirleri etkinleştirip etkinleştirmeme ile alakalı. Kesirleri buradan etkinleştirebiliriz. Ya da isterseniz etkinleştirmeye de bilirsiniz. Buradan da seviyeyi seçiyoruz. Basit seviyede başlayalım. Kaydettik. Geri sayım yaptı. Ve sorumuz ekrana geldi. dört a eşittir beş bölü altı ise dedi burada. A kaçtır? Kesirleri etkinleştirdiğimiz için şuradaki kesirli ifadeyi kullanmış oldu. Buradan kesirleri devre dışı bıraktığımız zaman tam sayılarla işlemler görmüş olacağız. Evet, iki x eşittir yedi ise e, x kaçtır diyerekten e, sorumuzu sormuş. Bu içerik türümüz özellikle matematik öğretmeni arkadaşlarımızın ve e, sınıf öğretmenleri arkadaşlarımızın bolca işine yarayacağını düşünüyorum. Teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.